Şimdi sizi e, biraz geriye götürmek istiyorum. bin altı yüz otuz yedi yılına, karlı bir Şubat sabahı Hollanda'nın Haarlem kentinde dumanlı böyle gergin bir tavernanın içindesiniz, hayal edin ve bir sessizlik var. Az önce açık arttırmaya çıkan değerli bir lale soğanına kimse, tek bir kişi bile teklif vermiyor. Ama sıkı durun, çünkü sadece birkaç hafta önce aynı soğan için bir malikane, onlarca dönüm arazi ve koca bir sürü besi hayvanı teklif edilmişti. İşte o sessiz an tarihin ilk büyük ekonomik balonunun gürültüsüzce, adeta bir fısıltıyla patladığı andı. Bugün kaynaklara dalıp şu meşhur lale çılgınlığını bir deşelim diyoruz. Önümüzdeki bu tarihsel analiz o dönemin adeta bir röntgenini çekiyor. Bizim amacımızsa bu dört yüz yıllık hikayenin sizin için bugün ne anlama geldiğini çözmek. Yani nasıl oluyor da basit bir çiçek bütün bir ülkeyi peşinden sürüklüyor ve tarihin en büyük krizlerinden birine yol açıyor? Bu gerçekten akıl almaz bir hikaye.
Kesinlikle akıl almaz. Ve bu hikayenin hani çiçeklerden çok daha fazlası olduğunu en baştan anlamak lazım. Bu aslında statü, açgözlülük ve modern finansın temelleri hakkında bir hikaye. Kaynakların altını çizdiği öyle bir detay var ki duyunca insan şaşırıyor. Dünyanın ilk vadeli işlem piyasası. Yani bir malın henüz ortada yokken sadece bir kağıt üzerinde alınıp satıldığı sistem var ya.
Evet evet, bugünkü finans dünyasının temel taşı.
İşte o sistem Wall Street'in şık binalarında değil, tam da o bahsettiğin dumanlı Hollanda tavernalarında sıradan insanlar arasında lale soğanları üzerine doğdu. Bu bile modern finansın ne kadar eski ve ne kadar insani dürtülere dayandığını gösteriyor.
Bir dakika, bu inanılmaz bir detay. Yani dünyanın ilk vadeli işlem piyasası, o şık finans merkezlerinde falan değil de bir Hollanda tavernasında mı kuruldu?
Peki bu her şeyin merkezindeki çiçek, yani lale, Hollanda'ya nasıl geldi de bu kadar önemli oldu? Olayı neydi bu çiçeğin?
Hikaye aslında bizden çok da uzakta başlamıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda başlıyor. Lale Hollanda'ya oradan geliyor ve o dönem Avrupa'sı için tam anlamıyla egzotik bir harika. O zamanki bir Hollandalı için lalenin ne kadar farklı olduğunu düşünmeye çalışın. Canlı renkleri, daha önce hiç görülmemiş desenleriyle adeta başka bir dünyadan gelmiş gibi.
Sanırım şimdi kaynaklara bakarken beni en çok şaşırtan detaylardan birine geldik. O laleleri paha biçilmez kılan o güzelim alev gibi desenler var ya, meğer onların sebebi bir virüsmüş. Bu akıl alır gibi değil. Yani çiçeğin hasta olması onu daha değerli kılıyordu.
Bu nasıl bir mantık? İşte bu, işin en ironik ve en büyüleyici kısmı. Bugün bir ürünün kusurlu veya hastalıklı olması onu değersiz kılarken, o dönemde bu anomali, bu öngörülemezlik onu bir sanat eserine dönüştürüyordu. Çünkü virüsün soğanı nasıl etkileyeceğini, yapraklarda nasıl bir desen yaratacağını kimse önceden bilemiyordu. Her soğan eşsiz bir sürprizdi. Yani aslında insanlar bir nevi genetik bir piyango bileti satın alıyorlardı.
Müthiş bir benzetme bu. Piyango bileti. Yani elinizde tuttuğunuz şey bir bitki değil, potansiyel bir sanat eseri. Konuyu bugüne bağlamak için şöyle düşünebilir miyiz o zaman? O zamanlar nadir bir lale soğanına sahip olmak, bugün paha biçilmez bir sanat eserine ya da en lüks spor arabaya sahip olmak gibi bir şeydi.
Tam olarak öyle. Tam olarak. Ve bu da bizi meselenin özüne, yani psikolojiye getiriyor. Olay çiçeğin sadece estetik güzelliği değildi. Asıl mesele temsil ettiği statüydü. Lale, zenginliğin, seçkinliğin ve zevk sahibi olmanın en somut, en gözle görülür sembolü haline gelmişti.
Hmm.
Bu da insan doğasının en temel ve en güçlü arzularından birini, yani sosyal konum arzusunu, toplumda bir yer edinme ve diğerlerinden ayrışma isteğini körüklüyordu. Bu arzu zamandan ve mekandan bağımsızdır. dört yüz yıl önce ne kadar güçlüyse bugün de o kadar güçlü. Sadece semboller değişiyor.
Anladım. Peki anladığım kadarıyla bu statü arayışı sadece zenginlerle veya aristokratlarla sınırlı kalmamış. İş ne zaman hani çığırından çıktı da bütün halkı sardı bu durum.
İşte çılgınlığın zirve yaptığı nokta tam da orası. Kaynaklara göre bin altı yüz otuzların ortalarında bu tutku artık saraylardan sokaklara, tavernalara iniyor. Fırıncılar, denizciler, terziler, hatta ayakkabı tamircileri. Kısacası herkes tüm birikimlerini, evlerini, arazilerini satıp bu işe yatırmaya başlıyor. Herkesin dilinde aynı hayal var. Bir lale soğanıyla bir gecede zengin olmak.
Peki bu çılgınlık ne noktaya vardı? Elimizde fiyatların ne kadar anlamsızlaştığına dair somut bir örnek var mı?
Olmaz mı? En meşhur örnek Semper Augustus adı verilen nadir bir lale soğanı. Kaynaklar bu tek bir soğan için ödenen bedelin, dönemin en vasıflı, en usta zanaatkarının tam on beş yıllık maaşına denk olduğunu söylüyor.
on beş yıllık maaş. Tek bir çiçek soğanına. Bu akıl alır gibi değil. Peki insanlar neye güveniyordu da bütün birikimlerini buna yatırıyordu? Yani herkes çiçeğin bu kadar para etmeyeceğini biliyordur herhalde. Nasılsa benden sonra daha pahalıya alacak biri çıkar diye mi düşünüyorlardı?
Aynen öyle. Tam olarak böyle düşünüyorlardı ve bunun ekonomide çok net bir adı var, daha büyük aptal teorisi.
Kaynaklardan da işaret ettiği gibi bu teorinin özü şudur. Satın aldığımız bir varlığın gerçek bir değeri olup olmadığı, yani içsel değeri, aslında hiç önemli değildir. Önemli olan tek şey, onu sizden daha yüksek bir fiyata alacak bir sonraki kişiyi, yani daha büyük bir aptalı bulabileceğinize olan inancınızdır.
Yani fiyatlar gerçeklikten tamamen kopuyor.
Tamamen. Fiyatlar artık varlığın ürettiği değerden, faydasından veya nadirliğinden beslenmiyor. Sadece kolektif bir inanca, bir tür kitle psikozuna dayanıyor. Bu sistem de inanılmaz derecede kırılgandır. Çünkü o inanç zincirindeki tek bir halkanın kopması bile tüm yapıyı bir anda yerle bir etmeye yeter. Bu sizin modern piyasaları ve bugünkü bazı yatırım araçlarını anlamanız için de e, kilit bir kavram.
Ve anladığım kadarıyla o halka eninde sonunda kopuyor. Böyle bir inanç zincirinin sonsuza dek sürmeyeceği belli. O kopuş anı nasıl yaşandı? Yani o ilk domino taşı nasıl devrildi?
Tam da en başta anlattığın o sahneyle bin altı yüz otuz yedinin o soğuk Şubat ayında Haarlem'deki bir tavernada yapılan açık artırmada yüksek fiyatlı bir lale soğanına alıcı çıkmıyor. Bu küçük olay bir anda kulaktan kulağa yayılıyor. Belki de ilk defa birileri ya fiyatlar çok yükseldiyse diye şüpheye düşüyor. Bu küçük şüphe kartanesi dev bir çığa dönüşüyor. Panik dalgası bir anda tüm ülkeyi sarıyor. Herkes elindekini satmaya çalışıyor ama ortada alıcı kalmamış.
Çöküş ne kadar sertti peki? Yani bir anda ne kadar değer kaybettiler? Kaynaklardaki bir rakam var ki insanın aklı duruyor. Fiyatlar sadece birkaç hafta, hatta bazı durumlarda bir gecede yüzde doksandan fazla düşmüş.
Evet, yüzde doksan. Bu bir servetin tamamen yok olması demek. O anın insani boyutunu bir düşünün. Dün akşam yatağına bir malikane sahibi olduğunu düşünerek giren binlerce insan sabah uyandığında ellerinde sadece toprağa ekilse bile artık kimsenin para vermeyeceği değersiz kurumuş soğanlarla kalıyor.
Ne büyük bir trajedi. Kaynaklar mahkemelerin lale sözleşmeleriyle ilgili davalarla dolup taştığını ama ortada ne geri alınacak bir para ne de ödenecek bir servet olduğunu söylüyor. Herkesin aklındaki o meşhur soru. Peki o kadar para nereye gitti? Bir anda buhar mı oldu?
Bu, bu tür balonlardan sonra sorulan en önemli sorudur ve cevabı çok basittir. Evet, para gerçekten de yok oldu, yani buharlaştı. Bunu anlamak için temel bir kavramı bilmek gerek. İçsel değer. Mesela bir hisse senedi düştüğünde en azından o şirketin varlıkları, fabrikaları, kârı gibi bir taban değeri vardır. Düşüşü durdurabilecek bir zemin bulunur. Ama lale soğanının fiyatını belirleyen tek şey beklentiydi.
Yani gelecekte daha pahalıya satılacağı beklentisi.
Kesinlikle.
O beklentiyi ortadan kaldırdığınızda fiyatı destekleyecek hiçbir temel değer kalmıyor. Fiyat da sıfıra doğru çakılıyor. Yani o para hiçbir zaman somut bir üretime veya gerçek bir değere dayanmadığı için, dayandığı tek şey olan inanç yok olunca para da onunla birlikte buharlaşıp gitti.
Bu dört yüz yıl önce Hollanda'da yaşanan trajikomik hikaye bugün bize ne anlatıyor peki? Lale çılgınlığından çıkaracağımız ana ders nedir? Sanki çok basit bir formülü var gibi.
Formül gerçekten de çok basit ve net. Eğer bir varlığın fiyatı onun temel değerinden, yani ne işe yaradığından veya ne ürettiğinden tamamen kopup sadece ve sadece başkası yarın daha pahalıya alır umuduyla yükseliyorsa orada bir balon vardır ve o balonun patlaması kaçınılmazdır. Tarih bunu defalarca kanıtladı.
Kaynağımız da bu noktada çok güzel tarihsel paralellikler kuruyor. Bu hikayenin aslında sürekli tekrarlandığını gösteriyor. Kahramanlar ve ürünler değişiyor ama senaryo hep aynı kalıyor. Mesela bin dokuz yüz yirmilerin demiryolu hisseleri, iki binlerin başında yaşanan ve dot-com balonu olarak bilinen internet şirketleri çılgınlığı ve evet günümüzde bazı kripto varlıklar etrafında dönen o hararetli tartışmalar.
Kesinlikle hepsinin kökeninde o lale soğanını on beş yıllık maaşa eşdeğer kılan aynı insani dürtü yatıyor. Teknoloji değişiyor, varlıklar değişiyor ama bizim psikolojimiz pek değişmiyor.
O zaman tüm bu olayların merkezindeki tek değişmeyen unsur insan psikolojisi diyebilir miyiz?
Tam olarak bu. dört yüz yıl önce Hollandalı bir fırıncıyı tüm servetini bir lale soğanına yatırmaya iten açgözlülük, bir şeyi kaçırma korkusu ki bugün buna moda bir terimle FOMO diyoruz ve herkes yapıyor diye düşünmeden aynı şeyi yapma eğilimi, yani sürü psikolojisi, bunlar bugün bir yatırımcıyı hiç anlamadığı bir varlığa yatırım yapmaya iten güçlerle birebir aynı. Bu yüzden bu hikaye sadece bir ekonomi veya finans dersi değil, bu zamandan ve mekandan bağımsız, evrensel bir insan davranışı dersi.
Nereden nereye? Osmanlı saraylarından çıkan egzotik bir çiçekle başlayan, kısa sürede bütün bir ülkeyi saran kolektif bir yatırım çılgınlığına dönüşen ve sonunda binlerce insanın hayatını karartan büyük bir hüsranla biten bu inanılmaz yolculuğu inceledik bugün. Kısacası bu dört yüz yıllık hikaye aslında bize aman dikkat diyen kocaman bir uyarı levhası gibi.
Kesinlikle. Kaynağımız da sonunda hepimize bir soru yöneltiyor. Günümüzün lale soğanı hangisi? Bu üzerinde düşünülmesi gereken önemli bir soru. Ama belki de sizin için asıl önemli olan daha kişisel ve daha derin bir soru var. Bir sonraki balonun ne olduğu değil, o balona katılmanın sizin için neden bu kadar cazip hissedilebileceği sorusu.
Bu dört yüz yıllık hikaye, sizin kendi karar alma mekanizmanızdaki, kendi psikolojinizdeki hangi tetikleyicileri, hangi zaafları veya hangi umutları ortaya çıkarıyor? Belki de asıl ders buradadır.